Ee, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, Türkiye'nin bütün ilerici, aydınlık ve e, demokrat kesimlerine gerçekten selamlarımı iletiyorum. Ee, bugün aslında çok hastayım fakat yarın Vladimir İlyiç Lenin'in, yani Bolşevik devriminin önder isminin yüzüncü ölüm yıl dönümü benim için de gerçekten önemli bir düşünür, önemli bir pratik eylem adamı, devrimci. Ee, böyle bir dehanın yüzüncü ölüm yıl dönümünde gerçekten kayıtsız kalamazdım. Zaten bütün fikirlerimizin, bütün tutumumuzun büyük öğretmenidir kendisi. O ve onun yoldaşları olan insanlar insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir başarıya imza attılar. O güne kadar hiçbir de ezilen grubun, ezilen bir sınıfın, yani işçilerin, köylülerin bir devleti olmamıştı. Ama Sovyetler Birliği deneyimi böyle bir devletin olabileceğini, çok ciddi başarılar kazanabileceğini bize gösterdi. Lenin'in deyimiyle ilk buhar makinesi diyor Lenin. Ee, belki hiç çalışmıyordu, belki bozuktu ama buhar makinesinin icat edilmiş olduğu gerçeğini artık hiç kimse değiştiremezdi diyor. Yani Sovyet makinesi, Sovyet devleti tüm kusurlarına, tüm eksik ve zaaflarına rağmen ilk buhar makinesi olarak e, tarihte kendi adını var etti ve kendisini aşabilecek yeni e, devlet sistemlerini de müjdelemiş, muştulamış oldu. E, Lenin gerçekten kişiliğine gelecek olursak çok direngen bir insan. E, en zor zamanda bile e, teslim olmayan, yılmayan, e, kendisini karamsarlığa teslim etmeyen, e, kendisini her gün geliştiren ve ve bu gelişimini de işçi sınıfının içerisinde, onun e, mücadelesinin içerisinde sağlayabilmiş, kendisini sınıfından hiçbir zaman kopartmamış önemli bir e, devrimciydi. O irade demekti. E, Lenin gerçekten bizim gücümüz, bizim e, bir arada kalmamızı sağlayabilecek iradenin ta kendisi. E, Lenin'e baktığımda gerçekten çok etkileniyorum. Beni Lenin'e iten ilk düşünce aslında tutarlı bir yurtseverlik düşüncesiydi. Yani aslında Türkiye'yi çok sevdiğim için Lenin'i çok sevdiğimi fark ettim. Ee, zamanla bunu daha iyi anladım. Gerçekten de e, tutarlı bir yurtseverlik çizgisine girmek için mutlaka e, Lenin'in öğretilerinin etkisine girmeye başlamanız gerekiyor. Çünkü Lenin e, kendi ülkesindeki e, Rus işçilerini, köylülerini ve ezilen halkların yoksullarını e, gerçekten büyük bir e, proletarya hümanizmi ile kucaklamış, onların tüm hak ve hukuklarını savunmuş, onların iktidarına giden yolları omuzlamış da bir insandır. E, Lenin biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda da e, Türkiye'nin e, kurtuluşuna büyük müttefik olmuş bir e, Bolşevik önderdi. E, ülkemizin bağımsızlığını da gerçekten Lenin'e bir noktada borçluyuz. E, Lenin sadece Türkiye'nin değil, diğer tüm dünya işçilerinin, e, yoksullarının e, bir kurtarıcısı aynı zamanda. Yani o gerçekten tutarlı bir demokratik e, devrimci. Aynı zamanda e, emperyalizme karşı amansız bir mücadelenin de önderi. Neden önderi? Çünkü Lenin emperyalizmi ilk defa e, tanımlayan, teorik bir e, temele oturtan ve bunu da Sovyetler Birliği kurulmadan yıllarda, kurulmadan önceki yıllarda yapmış ve bunun sayesinde e, Birinci Dünya Savaşı'na katılan sosyal demokrat e, aydınların, önderlerin aksine, yani dönekleşenlerin aksine işçi sınıfının bu savaşta gerçekten emperyalist devletler için e, bir top yemi olduğunu, işçi sınıfından kurtulmak istediklerini, aynı zamanda da e, işçi sınıfının mücadelesini böyle bir savaşın körelteceğini, işçi sınıfının gücünü kırmak için daha doğrusu e, sürdürüldüğünü ortaya koymuş ve savaşa kesin olarak karşı çıkmıştır. Aynı zamanda Rus Çarlığı'nın da e, savaşa katılmasına karşı çıkmıştır. Yani kendi emperyalist ülkesinin, kendi saldırgan gücünün taraftarı olmamıştır. Aynı zamanda bunu yaparken de Rus işçi ve köylüsünün temsilcisi olduğunu iddia etmeye devam etmiştir. Savaşın başlarında yurtseverlik, vatanseverlik naraları atarak e, onu linçleyebilecek insanlar bin dokuz yüz on yediyi gösterdiğinde tarihler, yani tam üç yıl sonra Lenin'i e, haklı bulmuşlardır. Çünkü Lenin bu savaşın sınıfsal özünü, bu savaşın niteliğini çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Ve bütün bu Rus işçi ve köylüleri, hatta askerleri Lenin'in tarafına geçmeye başlamışlardır. Yani Şubat devriminden sonraki süreçte savaşı devam ettirmek isteyen e, Burjuva idareye karşı Lenin'in tezleri ısrarlı bir şekilde halk tarafından benimsenmiş, savunulmuştur. Hatta öyle ki e, Rus Çarlığı'nın en gerici denebilecek Kazak askerleri, yani Rus Kazakları, e, Menşevik e, önderlerin Lenin'e suikast planlarına e, bunları dahil etmeye çalışıyor. Kazak önderler e, diyor ki yani siz Menşeviklere neyin davasını yaşıyorsunuz? Biz Lenin'i koruyoruz. Bizim yanımızdan defolun diyerek onları uzaklaştırıyor. Yani düşünün, Lenin'deki öyle bir dönüştürücülük var ki, öyle bir diyalektik devrimcilik var ki dönemin en aşırı milliyetçi, en böyle eşkıya denebilecek topluluklarını yanına çekebilmiş. Yani bundan on yıl önce onu yakalasalar belki onu döverek öldürecek, asacak, işte organlarını deşecek olan adamları kendisinin yanına çekebilecek kadar tutarlı ve büyük bir iradenin temsilcisi olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunlar hani bir günlük, bir yıllık olaylar da değil. Lenin mücadeleye atıldıktan yaklaşık yirmi yıl sonra devrimi başarabiliyor. Bu kısa bir süre gerçekten hani devrim tarihine bakacak olursak, devrim süreçlerine bakacak olursak Lenin'in de beklemediği bir durum. Ama ezeni ve ezileni de zaten etkileyen bir kriz olmadan devrim mümkün değildir. Yani böyle bir kargaşa ortamına Lenin güçlü bir e, kurmay partisiyle, Bolşevik partiyle çıktığı için devrimi başarabilmiştir. Aslında Lenin demek bir noktada parti demektir, örgütlü olmak demektir ve Lenin e, yılmadan, usanmadan işçi sınıfının arasında çalışmış, işçi sınıfına ulaşmaya çalışmış da bir insandır. E, Lenin'in mücadelesine baktığım zaman e, Sibirya'nın en uç köşelerindeki köylülere bile Bolşevik gazetelerin dağıtıldığını o dönemin e, çalışmalarından okuyabiliyorum. Yani Lenin halka inancın, halka adanmışlığın e, ve tevazunun bir yansımasıdır. Ve hani Rus köylüsüne, Rus işçisine, diğer milliyetlerden işçilere karşı hiçbir ayrım gözetmeksizin hepsinin haklarını savunarak e, ilerlemenin, tutarlı bir sosyal demokrat olmanın, yani tutarlı bir Marksist olmanın e, cisimleşmiş halidir. Lenin gerçekten pek az hataya sahiptir. Yani hataları bahsetmeye bile gerek yoktur. O kadar şey bir adamdır, temiz bir adamdır. Lenin'in dünya halklarına bıraktığı miras gerçekten çok büyük. Ee, yani Leninizmin tezleri emperyalizm bir sistem olarak yaşadıkça devam eden, geçerliliğini sürdüren tezlerdir. Ve Lenin, e, isterseniz Latin Amerika'ya gidin, isterseniz Türkiye'ye gidin, isterseniz Almanya'ya gidin, isterseniz Vietnam'a gidin, isterseniz Japonya'ya gidin. Bütün e, sınıf çelişkilerinin, emperyalizmle e, halklar arasındaki çelişkilerin, e, ezenle ezilen arasındaki çelişkilerin, hatta kadın ve erkek arasındaki ilişkilerin, yani o eşitsiz ilişkilerin bile e, çözümünü e, içeren formülleri, başka bir dünyanın çağrısını yapan bir insandır. E, Lenin'deki bu deha, Lenin'deki bu irade, Lenin'deki bu örgütlenme ısrarı e, gerçekten e, göz kamaştırıcı derecede önemlidir. Lenin'de bir yenilgi hissi hiçbir zaman oluşmamıştır. bin dokuz yüz beş devriminden sonra bile yalpalamamıştır. Gerçekten bin dokuz yüz beşte e, büyük bir devrim hareketi e, Rusya'yı sarmış. Ama sosyalistler orada yenilmiştir. Fakat Lenin bocalamamıştır. E, daha sıkı bir şekilde iki adım geri çekilerek e, mücadeleye devam etmiştir. E, Lenin aslında yalpalamamanın da öğretilerini e, bize gösterir. Bir umudun her zaman olduğunu bize gösterir. Ve aynı zamanda Lenin şey değildir, maceracı bir insan değildir. Bilimsel düşünen bir insandır. E, tutarlı bir materyalisttir, e, tutarlı bir felsefe e, okuyucusudur. E, ekonomiden anlar, felsefeden anlar, e, toplum biliminden anlar. Çünkü Marksisttir. Karl Marx ve Engels'in geliştirdiği bu teoriye sıkı sıkıya bağlıdır ve ona aynı zamanda yeni katkılar sunabilecek e, özgünlüktedir. Yani Lenin bir demagog e, ya da katı fikirli, akışkan olmayan bir zihin yapısına sahip değildir. Aksine Lenin diyalektik materyalizmi çok iyi anlamış. Çok net bir şekilde e, felsefeyle pratiği, pratikle e, bütün o e, zincirin halkalarını çözümleyebilecek bir eylem planını, bir e, pratiği ortaya koyan e, ve bunu yaparken de proletaryaya bağlı kalmayı sürdüren, proletaryayla e, somut bağlar kurmayı sürdüren bir insandır. Gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir e, devrimci kafaya sahiptir. Yanındaki insanları e, gerçekten çok iyi yönlendirir. Yani o insanlarla kurduğu ilişkiler feodal, ataerkil bağlara e, bağımlı değildir. Lenin e, çok sevdiği insanları bile e, yanlış düşünceleri savunduğu için acımasızca eleştirir ve onların doğru çizgiye gelmesi adına, e, adına gerçekten büyük uğraşlar sergilerdi. Kendisiyle aynı fikirde olan, e, olmaya meyilli olan eski düşmanlarını bile yanına çekebilecek e, bir politik e, dinamizme sahip bir insandı. Yani uzlaşmaya da açıktı. Doğru çizgide hiçbir ilkesinden taviz vermeden e, çok sevdiği insanları e, eleştirerek, yerden yere vurarak e, ama onlarla dostluğunu sürdürerek e, dengeyi sağlayabilecek kadar da Marksizme bağlı bir insandı. Aslında Lenin demek e, bir bilim tutarlılığı demektir. Lenin ilkeli olan bir insandır. E, Lenin'in şu özelliğini de çok seviyorum. Lenin e, spor yapmaya bayılan, bayılan bir insanmış. E, ağırlık kaldırırmış, e, işte bisiklet sürermiş, dağcılık yaparmış. Yani bunca hengamenin arasında e, vücuduna, bedenine ve beynine gerçekten e, iyi bakan ve bunları proletaryanın mücadelesinde e, kullanabilen bir e, önder kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, öyle e, salaş bir insan değil Lenin. Lenin şey bir insan, disiplinli bir insan. Ne yapmalı romanındaki, nasıl yapmalı romanındaki Rahmetov gibi. Yani zaten en çok sevdiği roman kahramanı da romanda oymuş galiba. Ee, Lenin'deki bu tazelik, Lenin'deki bu adanmışlık, hırslılığın bir nedeni de herhalde abisini daha önceki Çarlık rejiminin, yani kendisinden Sovyetlerden önceki Çarlık rejiminin idam etmesidir arkadaşlar. Bu da ayrı bir hikaye. Ee, Lenin'in gerçekten uzlaşmak için Çarlık'la hiçbir psikolojik nedeni de yoktu. Ee, kendi abisini idam eden e, Rusya halkını döven, işkenceden geçiren, Rusya köylülerini, işçilerini geri bırakan feodal beylerden, e, burjuvalardan ölesiye tiksinen bir insandı. Onlarla uzlaşmak için hiçbir nedeni yoktu. Ve bu özellik aslında Lenin'in kendi dönemindeki e, ülkelerin sosyalist liderlerinden çok ayrı bir e, kafaya geçmesine neden oldu. Aslında çarlık yarattı Lenin'i. Onu döve döve, kıra kıra, e, parçalaya parçalaya, Rusya halkını döve döve yarattılar. Lenin onların e, yarattığı bir kılıçtı aslında. Onları kesecek, onları yok edecek olan bir kılıçtı. Ve öyle de oldu. Lenin artık e, bu kılıç olma haliyle ezilen dünya halklarının, emperyalizmle çelişkisi olan ülkelerin e, ve ezilen sınıfların elindeki bir kılıçtır. Yani Lenin bir silahtır. E, Lenin felsefi bir silahtır, pratik bir silahtır ve onun öğretisi e, yeni bir dünyayı kurmak için kullanacağımız bir silahtır. Bir politik silahtır. Çünkü e, onun öğretilerini kullanmaya başlarsak otomatikman olacak olan şey ezilen yığınların öncüleşmesi olacaktır. Yani işçilerin öncüleşmesi olacaktır. Bugün televizyonlarda görmediğimiz yoksulların öncüleşmesi olacaktır. Onların da bir söz hakkı demektir Lenin. Lenin bu nedenle gerçek demokrasidir. Yani proleter demokrasidir. Burjuva demokrasisinin ya da feodal demokrasinin bir e, temsilcisi değildir o. O yeni bir dünyanın demokrasisinin temsilcisidir. O milyonlarca ezilen, soyulan, aldatılan, e, sömürülen işçinin, çocuk işçinin, e, kadın işçinin, normal işçinin, yani erkek işçinin e, sesidir. Yoksulların da politika yapabilmesi, yoksulların da e, iktidara gelebilmesinin e, formülü Leninizm, Leninizm'den geçer. Hasta olduğum için konuşamıyorum. E, yani Lenin hor görülmüş, aşağılanmış, tarih boyunca ataları köle olmuş, ataları e, serf olmuş, ataları e, köylü olmuş, işçi olmuş insanların bu halleriyle üretme ve yapma becerilerini sürdürerek politikaya aktif olarak katılabilmelerinin e, ismidir. Lenin'in değerli olmasının sebebi, Lenin'in asla karalanamaz, asla yenilemez olmasının sebebi de budur. Lenin işçi sınıfının içerisinde yaşamaktadır. İşçi sınıfının değişim arzusunda yaşamaktadır. İşçi sınıfının o yeni dünya özleminde yaşamaktadır. Hangi yola saparsa sapsın işçi sınıfı, eğer e, bu hedefe ulaşmak istiyorsa, eğer ezilenler bir irade altında kendi düzenlerini yaratmak istiyorlarsa mutlaka Lenin'i tanımak, Lenin'i okumak zorundalardır. Çünkü yani e, üçüncü bir seçenek yok. Dünyada iki sınıf var. İki sınıf mücadele ediyor her saniye, her dakika, bedenimizde, zihnimizde, işte kursağımızdan geçen lokmada, Gazze'de ölen çocuklarda, Yemen'de vurulan gemilerde. Lenin'in söyledikleri kendisini sürekli olarak zaten doğruluyor. Onu anlayabilecek, e, o öğretiyi, Lenin'in materyalist öğretisini, Lenin'in toplumcu düşüncesini buralara uygulamaya başlarsak eğer zaten Lenin'in ne kadar taze bir şekilde aramızda yaşadığını e, anlayabiliriz. Lenin'in ölmediğini, Lenin'in hala öğretileriyle bize yol gösterdiğini görebiliriz. Ölüm materyalistik anlamda e, bedenin sonlanması demek olabilir. Ama bilinci e, öldürmek pek de mümkün değil. Çünkü bilinç bulaşıcı bir şey. Yani Lenin'in bilinçte yaşaması e, onun felsefi üstünlüğünü gösterir. Lenin'in bilimsel olarak yaşaması, yani Lenin'in düşüncesinin bilimsel e, bir sınanmaya tabi tutulması, Lenin'in düşüncelerinin hala güncel olduğunu, hala e, çözümün Lenin'de olduğunu gösterir. Çünkü Gazze'li çocukların bugün İsrail'in bombaladığı, soykırım yaptığı alanda çocukların ölmesinin nedeni emperyalizmdir. Yine Lenin'in dedikleri orada kendisini doğruluyor. Nasıl doğruluyor? Emperyalizm bugün Orta Doğu petrollerini sömürgeleştirmek istiyor. Orta Doğu devletlerini yıkmak istiyor. İsrail gibi kukla devletler kurmak istiyor. Bunu demokratik kalıplara sokuyor. Bir şeyler yapıyor. Ama e, halklar için kurtuluş nereden geçiyor? Emperyalizmin yıkılmasından mı geçiyor? Yoksa e, emperyalizmin bu şekilde kendi düzenini e, ezilen milyonlarca insanın üzerine kurmasından mı geçiyor? Emperyalizme karşı tutarlı kavga nereden geçiyor? İşte bütün bu sorular nereden başlamalı sorusu. Hep bizi Lenin'e götürüyor aslında. Yani bugün e, Lenin bir güçtür, bir silahtır. Emperyalizme karşı vurulacak her darbenin e, Leninci öğretiyle vurulması aslında her insanlık e, ailesi üyesinin e, gerçek kurtuluşuna hizmet ediyor. Bugün gerçekten bir yeniden bir Sovyet devleti olsaydı, yani Lenin'in öğretilerini kuşatan bir devlet olsaydı, emperyalizm bu kadar rahat bir şekilde e, bu halkları, bu insanları bombalayabilir miydi? Tabii ki bombalayamazdı. Çünkü en başta böyle bir devletin kendi ülkesindeki, yani emperyalizmin kalelerinde olan ülkelerdeki işçileri ayaklandırma ihtimalinden korkardı. Yani bugün e, faşizme karşı, örneğin Amerika'daki siyahilere karşı ırkçılığın e, sonlanmasını isteyen hareketlere baktığımızda, bin dokuz yüz altmışların yetmişlerin o kara panterlerine falan baktığımızda ırkçılığa karşı farklı mücadele yöntemlerini e, ortaya koyan, yani işe sınıfsal bakmaya çalışan o siyahi gençlere e, Lenin olmasaydı nasıl bir kader e, telakki ederdi? Yani Onlar da belki de siyahların ırkçısı olurdu. Bugün Lenin demek gerçekten tutarlı demokrasi, insan hakları ve e, yeni bir toplum arayışının vücut bulmuş hali demek. Antikomünistler ne diyor olursa olsun ya da diğer e, topluluklar, gericiler ne diyor olursa olsun, Lenin bugün gerçekten demokrasi isteyen, özgürlük isteyen ve emeğin kurtuluşunu isteyen herkesin e, doğal önderidir. Bunu fark etsinler ya da etmesinler. Lenin'in sözleri gerçekten bir kalıp halinde doğruluk içermektedir ve incelenmeyi beklenmektedir, beklemektedir. Lenin'in ölümünün yüzüncü yılında benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani Lenin öğretisi hakkında yüzde yüz bilgiye sahip değilim. Lenin'in e, öğretisini yüzde yüz savunabilecek e, özgünlük gücünde de değilim. Ama bildiğim tek şey, bir şey var. Dünyada iki sınıf var. Burjuvazi ve proletarya. İkisinin mücadelesi sürekli devam ediyor. Belki ben bile, yani benim gibi okuyan insanlar bile bazen bu ikisinin arasındaki mücadelede yalpalayabiliyor, yanlış yöne çizebiliyor. Ama ben hatalarımı e, tekrar Lenin'in eserlerine baktığımda, eski e, yazılarıma baktığımda e, Lenin'le birlikte, Lenin'in öğretmen olması gibi hatalarımı onun e, yazdığı perspektifle onarmaya çalışıyorum. Yani kendi hatalarımı, kendi kafa karışıklıklarımı hala da e, Lenin'le çözmeye çalışıyorum. E, Lenin'le bir diyaloğum var yani. Sizin de olması gerekli. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü benim ya da birkaç azınlık insan grubunun Lenin'le, Leninist, Leninist öğretiyle bu şekilde e, teması e, çok da yeterli değil. E, Lenin'in kitlelerce anlaşılması belki de insanlığın gerçek tek kurtuluşu. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lenin ölmedi, hala yaşıyor.